Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Bu sohbetimizde inşallah dinde aşırılıktan sakınmanın kıymeti hakkında konuşacağız. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ibadetler konusunda aşırı gidenleri uyarmış ve onlara her şeyi ölçülü yapan biri olarak kendisini örnek göstermiştir. Ey insanlar! Dinde aşırı gitmekten sakının. Çünkü dinde aşırılığa sapmak sizden öncekileri helak etmiştir şeklinde tavsiyede bulunmuştur. Buna rağmen ashabtan bazıları ibadete dalıp eşlerini ihmal etmişler ve aile yuvalarının dağılmasına doğru giden bir süreci başlatmışlardı. Abdullah bin Amr el-As bu konuda en başta hatırlanan örnektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu çağırıp uyarmış ve yaptığı nafile ibadetleri azaltmasını istemiştir. Fakat bu nafile ibadetlere devam etmekte ısrar eden Abdullah, yaşı ilerleyip bunları yapmakta zorlandığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kolaylaştırıcı tavsiyesine uymadığı için pişmanlık duymuştur. Kıymetli kardeşlerim, ibadetlerin maksadı insanları güçleri yetmeyecek işle sorumlu tutarak zora sokmak ve güçsüz bırakmak değildir. Nitekim Allah insana gücünün yetmeyeceği hiçbir yükü yüklemez. Bizler ibadet ve taatımızda orta yollu olmak durumundayız. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu üzere ibadette asıl olan az da olsa devamlı olandır. Bizler iki kanatlı kuş misali hem dünyadaki işlerimize bakacağız hem ahiretimizi hatırlayacağız. İki kanadımızı birden çırpacağız. Sadece dünya işlerine yönelip ahiret kanadımızı eksik bırakırsak bizler uçamayız değerli kardeşlerim. Rabbim bizleri yarın ölecekmiş gibi ahireti için çalışan, hiç ölmeyecekmiş gibi dünyası için çalışan, iki dünyanın dengesini de sağlayabilen kullarından eylesin. Kalın selametle.